Sevgili dostlar, İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 23 Ağustos Cuma gününden sizlere toplamda 4 maç hazırladım. Bu 4 maçı değerlendirirken ideal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca videomuzda sizlere kombin önerisinde de bulunacağım bu 4 maçın içerisinden. Biliyorsunuz ki gruplarımız var. Eğer ki bizlerle birlikte profesyonel çalışmak isteyen dostlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa yıldız taktiğimiz var. Tamamen kasa kontrolüyle ilerliyoruz. Bu doğrultuda aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız için birazdan iletişim adreslerimizi de sizlerle paylaşacağım. Öncelikle gruplarımızda neler yapıyoruz? Özel loca grubu arkadaşlar, günlük tek bir kuponumuz oluyor. Tek misli kuponumuz oluyor ve bu doğrultuda al çekil yapıp ilerliyoruz. Şimdilik baktığımız zaman Ağustos ayında 18.000 net karla ilerlediğimizi belirtmek istiyorum. Ayrıca arkadaşlar bu 18.000 net karı biz 2 ile 3.000 TL vurarak her gün 2 ile 3000 TL vurarak bu 2000 ile 3000 TL vurarak bu miktara ulaştığımızda belirtmek istiyorum. 10-15 bin işte canlılar verip 20-30 bin liralık öneriler vesaire yok arkadaşlar. Bizler burada zaten herkesin oynayabileceği rakamları zaten kasa kontrolüyle tamamen ilerliyoruz ve bu doğrultuda da 18.000 net kara ulaştık. Burası çünkü çok önemli. İnsanlar buradan algıyı yapıyor. Adam aylık bir ay boyunca 200.000 TL kuponlara önerdiği miktarları topla 200.000 TL, 10.000 kazandık, işte şu kadar kazandı. Ya 200.000 TL riskine girip de 10.000'e sebep mi giriyorlar? Böyle algı yapan kanallar da var. Ben bunun için belirtmek istedim bizim ne kadar vurduğumuzu. Ekranda premium grubumuzu görüyorsunuz. Bu grup arkadaşlar özel locanın bir alt grubu. Yani özel loca ile premium grubu aynı grup diye arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Premium'da da belirlediğimiz kasaya göre ilerliyoruz. Günlük bir ya da iki misli kuponumuz oluyor. Dünden vermiş olduğumuz kuponlar 1500 TL ve 1000 şeklinde iki misli kuponumuz vardı. 1500 TL'yi aldık. Yine günü karlı bir şekilde kapattık Premium'da arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz iletişim adreslerimizden bizlere ulaşırsanız, eğer ki aramıza katılmak istiyorlarsa bu arkadaşlarımız tabii ki gruplar hakkında detaylı bilgi de alabilirsiniz. 2 maç analiz 01 Instagram hesabım, bir de e-mail adresimiz 2maçanaliz@gmail.com. Buralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sosyal içerik üreticiliği 20B yasası dahilinde aramıza IBAN yoluyla da katılım sağlayabilir veya katıl butonu aktifse, katıl butonu aktifse dediğim katıl butonu aktif ama Avrupa'da yaşayan dostlarımız da bazen görünmeyebiliyor. Onlar o yüzden bizlere Instagram'dan veya e-mail'den yazarlar. Bu doğrultuda ilerliyoruz arkadaşlar. Kupon ve analizlerimizi beğenen dostlarımız, yıldız taktiğimiz var. Bunu hep anlatıyorum zaten, tamamen kasa kontrolüyle gidiyorum. Bunu kullanmak, uygulamak isteyen dostlarımız, kimseye kesin taahhüt, garanti vermiyoruz.
Verilen ücret bir kuponumda çıkıyor zaten. Bunu her defasında söylüyorum arkadaşlar. Bir aylık paket alıyorsunuz ve bizim bir aylık analizlerimizden yararlanabiliyorsunuz. Arkadaşlar Cuma gününden iyi maçlar var. Açıkça konuşmak gerekirse sizlere önerecek olduğum kombinin gelme olasılığı da yüksek diye söyleyebilirim. Güzel maçlar var. İnşallah hafta sonuna güzel bir giriş yaparız. Cumartesi pazar günü videolarımız yine olacak arkadaşlar. Cuma günü tek bir video paylaşımında bulunacağım. Cumartesi pazarı da tek bir videoya sığdırıp arkadaşlar 2 günlük bir video oluşturacağımı da belirtmek istiyorum. Hemen hızlıca maçlarımızla başlayalım. Bu arada arkadaşlar özel loca için atladığım nokta var. Hemen onu da belirtmek istiyorum. Çok soruluyor çünkü. Özel loca paketini alan premium grubunda otomatikmen ayrıcalık olarak görebiliyor. Bunu söylemek istedim. Bir de arkadaşlar özel loca grubumuzda her hafta sonu gelenek olarak bundan sonra arkadaşlar her hafta sonu ana kuponumuzun dışında yüksek oranlı kupon önerisinde bulunacağım. Mesela geçtiğimiz haftalarda arkadaşlar 3'e 20 almıştık. Yani 3000 TL vurarak yüksek oranlı bir kombine bunu ya cumartesi pazardan 2 maç şeklinde böyle cumartesinden 2 maç, pazardan 2 maç kombinleyip veya tek günlük şekilde paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Hemen hızlıca ilk mücadelemizde başlayalım. Mönchengladbach Leverkusen. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Leverkusen'le başlamak istiyorum ki gerçekten geçtiğimiz sezon müthiş bir başarıya imza attılar. Tarihinde ilk kez şampiyon oldular ve bu şampiyonluğunu da namağlup bir şekilde oldular. Bu da ayrı bir parantez açarak gerçekten konuşulması gereken bir durum. Leverkusen elindeki mevcut kadroyu koruduğunu söyleyebilirim sizlere. Geçtiğimiz seneki kadrosunun aynı şekilde yine bazı yerlere ilave belki transferler yapmış olabilir ama geçtiğimiz sezonki kadrosu yine elinde mevcut diyebilirim. Zaten Stuttgart mücadelesinde birçok arkadaşımız eğer ki izlemişlerse Süper Kupa karşılaşmasında penaltılarda yine lige galibiyetle başlayıp kupayla giriş yapıp yine mental anlamda oyunculara büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Gerçekten geçtiğimiz sezon keyif veren takımlardan bir tanesiydi Leverkusen. Tempo oyununu seven, ofans gücü yüksek, kontrolleri iyi yapan bir takım. Bu zaten kadroyu korudukları ve Stuttgart mücadelesinde de yine aynı şeyleri gördüğümüzden dolayı bu karşılaşmada 2.5 üstüne tabii ki yönelmek en makul seçenektir. En ideal tercihtir. Tabii ki lig ilk karşılaşması vesaire cuma fikstürü bu karşılaşmaya birçok kişi 2.5 üstü yazacak şeklinde de değerlendirebilirsiniz iddaa psikolojisi, komplo teorisi üzerinden. Ama ben burada arkadaşlar böyle bir durum olacağını düşünmüyorum. Yani bu karşılaşmadan gollü bir karşılaşma bizleri beklediğini düşündüğümden dolayı en ideal tercihim 2.5 gol üstü. Sistem kuponlarda veya yüksek oranlı böyle kombin oluşturan arkadaşlarımız riskli boyuttan, yani risk alarak ilk yarı 1.5 üstünü sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz. Ama maçın en ideal tercihi 2.5 gol üstü olacaktır. Tabii ki maç saatine kadar bu oranı da düşürebilirler. Şu anda gayet makul oynanılabilecek bir oranı var. Belki maç saatine kadar bu oran da düşebilir diye düşünüyorum açıkçası. Benim en ideal tercihim 2.5 gol üstü. Ayrıca videomuzun kuponunun ilk karşılaşması arkadaşlar. 2.5 gol üstü Leverkusen karşılaşması. Paris Saint Germain Montpellier. Ya bakın, Paris Saint Germain'ı en sonki videomda sizlere analizini sunarken Paris'in lige gollü bir başlangıç yapacağını, Tottenham örneğini vermiştim sizlere. Tottenham'dan biliyorsunuz ki arkadaşlar Harry Kane Bayern Münih'e gitti. Taraftarları, medya ve yerel medyadan bahsediyorum. Hep konuşuluyordu böyle. Acaba hani biz nasıl gol atacağız? Ofans gücümüz ne şekilde olacak şeklinde. Ama Tottenham müthiş bir başlangıç yapmıştı geçtiğimiz sezon Premier Lig'e. Gollü karşılaşmalar hep oynuyorlardı. Yani Harry Kane'i aramadılar. Ben aynı senaryoyu Paris'ten beklediğimi en sonki videomdaki analizde sizlere bahsettim. Dedim ki Mbappe gitti. Burada Paris'in taraftarları da bence yine aynı soru işaretiyle bekliyorlardı Paris'in ne şekilde reaksiyon vereceğini ve gollü bir karşılaşmayla arkadaşlar Paris ilk karşılaşmasını kazandı. Şimdi kendi seyircisi önünde yine gollü bir karşılaşma bizleri beklediğini söyleyebilirim. Ben burada arkadaşlar zaten maçı 2.5 üstüne rahatlıkla gideceğini ve bu doğrultuda maçı kazanan tarafında ben Paris Saint Germain olacağını düşündüğümden dolayı 1 ve 2.5 gol üstü. Hani tek 2.5 gol üstü bence alınmaz. Hani bu maçın sürprizi çok minimal bir ihtimal, yani futbol mucizesi diye bakarım olaya. Ben burada zaten hem üste gider hem de Paris Saint Germain kazanır şeklinde değerlendirdiğimiz zaman oranı da hiç olmazsa oynayabileceğimiz iyi bir orana sahip. O yüzden en ideal tercihim bu yönde. Onun dışında mesela yine bu karşılaşmada da arkadaşlar ilk yarı 1.5 gol üstü zorlanır. Bakın ilk yarı 1.5 gol üstü yine bu karşılaşmada zorlanır. Paris Saint Germain ilk yarıdan ben hızlı bir başlangıçla golü bulup bütün sazı eline alıp, yani bütün kontrolü eline alıp ilerleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki tek başına bile Paris Saint Germain'in arkadaşlar 3 tane atma olasılığı da yüksek. Üzerine de çıkabilir. Ben bu karşılaşma için arkadaşlar en ideal tercihim 1 ve 2.5 gol üstü olacaktır. Sizler de aynı görüşte olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Gelelim Sporting Lisbon'a. Sporting Lisbon'dan da fire vermeden ilerliyoruz arkadaşlar bu arada. Sezon ve kupa maçlarında yine Lisbon'a %100 başarılı tercihlerde bulunmuştuk. Şimdi burada arkadaşlar temel boy şu: 2.5 gol üstü almak isteyen alsın. Avrupa ikametteki dostlarımız direkt 2.5 gol üstü alabilir. Ben Yurt içinde mecbur orana biraz da gitmek istiyorum. Ben zaten burada arkadaşlar Lisbon formda ve evet ev sahibinden de gol gelebilir. Açıkça konuşmak gerekirse iki takımı da değerlendirdiğimizde ev sahibi kendi evindeki ve oyuncu karakterist yapısına bakacak olursak sürpriz bir gol gelebilir. O yüzden 2.5 gol üstü ve Sporting Lisbon kazanır. En ideal tercih olarak bakıyorum olaya. Buradaki temel boy şu arkadaşlar, hani evden niye gol gelebilir diye söyledim. Maç zaten ben arkadaşlar 2.5 gol üstüne bir şekilde Lisbon'un en az zaten minimal 2 golü var bu karşılaşmada. Evde zaten destek verirse çok rahat bir şekilde gelir. Ama minimal en az 2 golü var diyorum. Bakın üzerine de yine çıkabilir Lisbon. Çünkü son dönemlerde, son haftalarda Lisbon gerçekten ofans gücü ve pozisyon üretebilme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. O yüzden yine gollü bir karşılaşma bizleri beklediğini düşünüyorum. Tabii ki bunu sadeleştirebilir Avrupa'da oynayan dostlarımız. 2 ve 1.5 gol üstü veya dep 1.5 gol üstü. Burası sizde arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi bakın şu 3 maç var ya arkadaşlar. Mönchengladbach Leverkusen, Paris Saint-Germain, Montpellier, Lisbon. Bu 3 maçı da birleştirip kombin yapın. Videomuzun ideal kombini sizlere önerecek olduğum kombin de buydu. Burada tabii ki değişiklikler yapabilirsiniz. Biraz daha sağlama çekebilirsiniz. Avrupa'da ikamet eden dostlarımız özellikle. Bu doğrultuda bu üçlü karşılaşmayı arkadaşlar 3 maçı birleştirdiğimiz zaman bir kombin elde ediyoruz. Yine 2 oran üzerine çıkıyoruz. 3 orana yakın, hatta Avrupa ikamette daha yüksek. Bizim Cuma gününkü arkadaşlar sizlere sunacak olduğum kombin bu kombin. Bir de Sevilla Villarreal mücadelesini ekledim. Bunu isteyen arkadaşlarımız, risk almak isteyen arkadaşlarımız kombinle dahil edebilir. Ben burada arkadaşlar Sevilla'nın en sonki karşılaşması zaten ligin ilk haftasında 2-2 berabere kaldı. Villarreal'de Atletico Madrid'den çok güzel bir karşılaşma oynadıklarını söyleyebilirim. Yani temposu, aksiyonu yüksek karşılaşmalar çıkardılar. Yine ben bu karşılaşmayı da arkadaşlar aynı özellikle bekliyorum. Yine temposu yüksek, aksiyonu yüksek, pozisyon sayısı yüksek bir karşılaşma olacağını düşündüğümden dolayı karşılıklı gol var. En ideal tercihim olacaktır. Cuma gününkü videomuzda bu şekilde arkadaşlar, kombin önerisinde de sizlere bulundum. Aklınıza tabii ki eğer ki yatıyorsa, aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.